Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü akademisyenlerinin laboratuvar ortamında geliştirdikleri yenilikçi medikal tekstil ürün, tablet halindeki ilaçları yutamayan kişilere umut oldu. Sağlık sektörüne önemli katkı sunması beklenen yenilikçi medikal tekstil ürünü, Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Funda Cengiz Çallıoğlu danışmanlığında doktor öğretim üyesi Hülya Kesici'nin doktora çalışması kapsamında geliştirildi. Medikal sektöründe kullanılabilecek bant şeklindeki ürün, içeriğindeki nanolifli yüzey sayesinde ilacın etken maddelerinin deriden vücuda iletimini sağlıyor. Türkiye'de patent sürecini tamamlayan ürün, Amerika Birleşik Devletleri Patent ve Ticari Marka Ofisi tarafından onaylandı. Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Hülya Kesici, geliştirdikleri medikal ürünün patent süreci hakkında bilgi verdi. Bu ürünün farkının nanolifli yapıda yenilikçi teknolojiyle üretilmesi olduğunu söyledi.
iki bin yirmi iki yılı sonlarında araştırma ve geliştirme e, çalışmalarını tamamladığımız ürünümüzün e, patent, uluslararası patent başvurusunun e, başvurusunu gerçekleştirdik. Gerek patent başvurusunun gerçekleştirilmesi, gerekse de patent süreci boyunca desteklerini bizden esirgemeyen Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörlüğü ve Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Yenilikçilik Direktörlüğü'ne teşekkür etmek istiyorum. Ee, çalışmamız ile ilgili detaylara geçecek olursak, e, çalışmamız e, transdermal ilaç iletimi amaçlı kontrollü salım yapabilen nanolifli patch malzemelerin yenilikçi bir teknolojiyle üretilmesinden oluşmaktadır. Ee, Çalışmamızın mevcut ürünlerden en büyük farklarından bir tanesi nanolifli yapıda olması, diğeri ise yenilikçi bir teknolojiyle üretilmesidir. Bu yenilikçi e, medikal tekstil ürünü malzemenin e, mevcut e, ürünlere göre, ticari ürünlere göre birçok avantajı bulunmaktadır. Bu avantajlarından bir tanesi yenilikçi bir yöntemle üretildiği için e, üretim süresi ve e, farklı konstrüksiyonlarda hazırlanması sebebiyle e, salım süreleri ve salım miktarı ayarlanabilmektedir. Mevcut hali hazırda transdermal patchlerin üretimlerine baktığımız zaman farklı üretim yöntemleri ve ham maddeler kullanılmaktadır. Ancak bu yöntemlerin birçoğu film yapıda olduğu için onların gerek ilaç yükleme kapasiteleri gerekse de gözenekli yapılarının düşük olması sebebiyle hem e, kullanım kolaylığı, konforu sağlamamakta hem de e, İlaç salımını optimum bir şekilde gerçekleştirememektedir. Bizim amacımız bu kısıtlamaları elimine ederek yeni bir ürün geliştirmekti. Ve nihayetinde yüksek gözenekli yapıda terlemeyi engelleyen, konfor sağlayan bir transdermal patch üretimini ve hem ani salım yapabilen hem de kontrollü salım yapabilen transdermal patch üretimini gerçekleştirdik.
Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Funda Cengiz de bu yöntemin geniş spektrumlu antibiyotikleri ağız yoluyla yutamayan yaşlılar, yoğun bakım hastaları ve ilaç içmekte güçlük yaşayan çocuklar için avantaj sunduğunu söyledi.
Hülya hocamızın doktora tez çalışması kapsamında geliştirilen bir malzeme e, ve e, yaklaşık beş altı yıl süren ve yoğun bir laboratuvar çalışması e, sonucu ortaya çıkan e, sonuçlardan biz e, bu malzemeyi geliştirdik. E, Biz burada aslında mühendislik yaklaşımını kullanarak e, bir medikal tekstil malzemesinin tasarımı, e, üretimi ve detaylı bir şekilde karakterizasyonunu gerçekleştirdik. E, ve e, gerçekleştirilen analizler sonucunda da azitromisin ilaç etken maddesinin e, ani ve kontrollü salımını malzeme yapısındaki tasarım değişikliğiyle sağlayabildiğimizi gözlemledik. Ham maddesi olarak biyo uyumlu, çevre dostu ham maddeler kullandık. Biz burada azitromisin ilaç etken maddesiyle çalıştık fakat bundan sonraki çalışmalarımızda farklı ilaç etken maddeleri ile de yeni çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Geliştirilen bu malzemenin özellikle ilaç tedavisinde yeni bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Alzheimer hastaları, yaşlılar, yoğun bakım hastaları, ilaç içirmekte zorlandığımız çocuklarda ilacın ağız yoluyla değil, yani ağız yoluyla alamayan hastalarda transdermal yöntem ile vücuda verilmesini sağlayarak ve salım süresini de ayarlayarak bir yeni bir tedavi yaklaşımı olarak aslında söyleyebiliriz. E, tabii bundan sonrasında da dediğim gibi farklı e, ilaç etken maddelerle geliştirecek malzemelere de bir e, temel oluşturacağını düşünüyoruz. Biz tabii laboratuvar düzeyinde bir malzeme geliştirdik ama bundan sonrasında hem e, Türk Patent Ofisi tarafından hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin e, tarafından patentimiz tescillendi. E, Bundan sonraki süreçte tabii bunun sadece laboratuvar düzeyinde kalmasını istemiyoruz. Ee, özellikle medikal bir ürün olduğu için de e, biraz önce bahsettiğim e, hastalarda e, yani sahada uygulanmasına yönelik e, bir e, uygulama olmasını e, temenni ediyoruz.
Bu başarıyla birlikte Süleyman Demirel Üniversitesi, ilaç taşıma sistemleri, tıbbi tekstiller ve farmakoloji alanlarında uluslararası katkı sunmaya devam ediyor.